Şimdi bu kovanı, şuradaki deliği kapanmış. Havalandırma deliği. Zaten eski tip bir kovan. Şehit Kamil Belediyesi vermiş. Satın aldığım arıcı hocam sağ olsun bu kovanı bana hediye etmişti. Aslında en güçlü kovanlarından bir tanesi. Büyük ihtimalle kışın o delik tıkandı. Otomatikmen gördüğünüz gibi nem rutubet darbesi oluşmaya başlamış. Normalde kışın çok açamadığım için bu durumu da çok iyi göremedim. Fakat bugün kontrol ettiğimde duvar çıtasına kadar yavru vardı. Hemen burada temiz bir kovanım vardı. Ona aktardım. Bu kovanı da artık sezon içerisinde bölme yaparsak en son kullanacağım kovan bu. Bunun burayı biraz modifiye edeceğim. Şarjı matkap almıştım. Onunla birlikte şuraya bir delik açıp tekrardan bir havalandırmayı genişletme, bölgeyi değiştirme düşüncem var.